Dinlersen sözümü, verem haberi. Boş yere bekleme büyük mahşeri. Eğer ister isen cennette huri, yarın kucağından başka yer değil. Havaya kaldırma boşa elini, Arapça duaya yorma dilini. Koklamak istersen cennet gülünü, yarın yanağından başka şey değil. Sakın kıble sanma cansız duvarı, hem kıble hem Kabe dostun didarı. İçmek ister isen Abu Kevser'i, yarın dudağından başka şey değil. Hocaya dedeye eyleme minnet, eğer tanıdınsa insandır cennet. Benden sorar isen halisi ibadet, sevgiyle hizmetten başka şey değil. Hamdolsun, topunuz gelin ulan!